Çeviriyor topu Gürsel'in önünde, gol pası. Gürsel göğüsle geldi ve kullanamadı bu önemli cezalarında. Top geriye doğru geliyor. Ljukovcan çıkıyor, tehlikeyi önlüyor. Yapıyor. Tehlikeli bir pozisyon, Zafer var ve ondan önce İslam tehlikeyi önlüyor. Evet, kaptırıyor Kayhan. Kayhan aldı. Uzaktan şut ve top filelerde. Fenerbahçe 1-0 galip durumda. Kayhan Turan'ın hatasını affetmedi ve 27. dakikada durumu 1-0 yaptı. Kayhan'ın Turan'ın kaçırdığı topu hiç bekletmeden çaprazdan Bursaspor kalesine göndermesiyle bir röveşata, Yalçın şut fakat falsolu. 40. dakika sert vuruyor köşeden, Ljukovcan kurtarıyor. Alanında tehlikeli bir atak, şut ve yandan dışarıya çıkıyor top. Ortalıyor ve yakın mesafeden kornere gönderiyor kaleci Mehmet. Önemli bir beraberlik şansı fakat topu avuta gönderiyor. Pasını veriyor, ceza alanına sert bir şut Kayhan'dan ve out. Atik ve Taner'in şutu. Güzel bir pas. Yakın mesafeden avuta gönderiliyor top. Ve Ahmet Akçay'ın düdüğü müsabakanın bitimini ilan ediyor.